Kurum ve kuruluşları bizimle beraber aynı masada etkin bir koordinasyon görevi sürdürüyorlar. Yine Mart ayının bir karlı gününde daha beraberiz. Açıkçası bu sene Mart ayı gerçekten son yılların belki de en yağışlı, en fazla kar alan dönemini yaşıyor. Dün itibariyle valiliğimizde yaptığımız toplantı sonrası cuma, cumartesi, pazar günlerini kapsayan bir kar yağışının İstanbul'umuzda etkili olacağını ifade etmiştik. Yetkililer de buna dair ifadelerde bulundular. Sonrasında Sayın Valimizin bugüne dönük okulları tatil etmesiyle beraber aslında bugün daha sorunsuz bir gün geçirdik diyebilirim. Tabii şunu söyleyelim, beklenilen kar yağsa da belki biraz havanın ısısından ötürü çok da fazla sorun çıkarmadı. Bugün yağan kar özellikle karın tutmamasından kaynaklı. Ama bugün itibariyle, özellikle şu saat itibariyle yarını da içine alan ve de en etkili yağışın yarın olacağını ifade etmemizin gerekli olduğunu düşünüyorum. Yarın gün boyu belli molalarla akşama kadar etkili bir kar yağışı söz konusu İstanbul'da. O açıdan yarının tedbirli geçirilmesi vatandaşlarımızın tarafından özellikle yetkililerin, yetkili kurumların, bizlerin açıklamalarını takip etmelerini diliyoruz. Ve araçla mümkün olduğu kadar çıkılmaması, mümkün olduğu kadar mutlaka toplu taşımanın kullanılması önemli bir husus. Çok mecbur kalındığında da çıkılan araçların elbette ki kış koşullarına uygun olması şart. Şu anda trafik yoğunluğu %54 civarında. Umuyorum ki bu akşamı daha yoğunlaşmadan, çünkü kar yağışı akşamın ilerleyen saatlerine doğru daha etkili olması bekleniyor. İnşallah sağlıkla, huzurla vatandaşlarımızın evine vardığı, bütün görevli arkadaşlarımızın da görevlerini yerine getirdiği bir akşamı diliyorum. Metro seferleri gece 2'ye kadar devam edecek. Gün boyu İETT 31.257 sefer düzenledi. İhtiyaç halinde de belli hatlara ek seferleri koyacak. Tabii Yine özellikle metro seferlerimizin de gece 2'ye kadar süreceğini tekrar etmiş olayım. İstanbul genelinde aralıklarla sürecek olan bu kar yağışı ile ilgili bütün arkadaşlarımız hem yayalarla ilgili süreçlerde otobüs durakları, üst geçitler olsun, bazı meydanlar olsun çalışmalarımız, kar küreme çalışmalarımız devam edecek. Bu arada İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin ekipleri ki 9500'e yakın çalışanı ve 2000'in üzerinde aracıyla beraber sahada kullanılan tuz miktarımız iki gün, yani 17 Mart 18 Mart, yani bu iki gün içerisinde ki tam iki günde sayılmaz. Dün 20 ile şu an 19 arası 24 saatini bile tamamlamadı diyebiliriz. 5700 ton tuz kullanıldı ve tuz stoğumuz oldukça güçlü bir biçimde depolarımızda mevcut. Yine olası sıkışmalara dönük kumanya gibi hizmetleri arkadaşlarım sahada sürdürüyorlar. Evsizlere kış hizmetimiz devam ediyor. Şu anda toplam 603 evsiz vatandaşımız misafir edilmekte. Hem sağlığıyla ilgili hem bir takım ihtiyaçlarıyla ilgili arkadaşlarım bu vatandaşlarımızın yanında olduğunu ifade edelim. Hizmeti vermeye devam ediyoruz. Sokak hayvanları ile ilgili de tedbirlerimiz Veterinerlik Müdürlüğümüz vasıtasıyla sürmekte. Dolayısıyla 4023 kilometrelik sorumluluk ağımızda 9500 personelimizle, 2000 aşkın aracımızla sahada özellikle metrobüs güzergahının tümden açık kalması ile ilgili de etkili bir araç ekibimizin de orada var olduğunu belirtiyorum. Dediğim gibi İstanbul'da şu anda her şey gayet iyi gidiyor. Başta AKOM olmak üzere AFAD olsun, diğer kamu kurum ve kuruluşları olsun, İstanbul Valiliği olsun, İstanbul Büyükşehir Belediye'miz olsun açıklamalarını vatandaşlarımızın takip etmelerini ve ona göre hareket etmelerini de diliyorum. İnşallah sıkıntısız bir hafta sonunu geçirip tahmin ediyorum ki kar yağışını hep birlikte bu sene adına uğurlamış olacağız diye düşünüyorum. Şimdiden iyi akşamlar, iyi hafta sonları. Yarın yine AKOM'dan bir arada olacağız, birlikte olacağız. Ben sizleri buradaki arkadaşlarımla bilgilendirmeye devam edeceğim. Lütfen çocuklara, gençlere özellikle kitap okuma tavsiyemi yineliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.